Bizler Anadolu'nun canı Sancak şehri Kemah ilçemiz olarak gerçekten doğal güzellikleriyle, tarihi derinliğiyle beş bin yıllık medeniyete ev sahipliği yapmış, Mengücekoğulları'nın baş şehri olmuş, Anadolu'nun ilk kurulan efsane beyliklerinin göbeğinde bulunan ve burayı canlı canlı yaşayan ve buranın güzelliğiyle hemhal olmuş, medeniyete beşiklik yapan bu güzide yerde bulunmaktan son derece mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu çerçevede ülkemizde yaşayan herkesi e, ilçemizde görmek istiyoruz. Onları burada ağırlamak istiyoruz. Misafirlerimizle şöyle Erzincan'dan Kemah'a doğru seyahat ettiğimizde işte Acemoğlu'nda bir görsel, Allah'ın bu güzel yaratmış olduğu mekanla buluşturmak istiyoruz. Buradaki şehitliğimizi ziyaretten sonra tekrar az sonra ileride bulunan soğuk sularda bir nefes aldırıp daha sonra Sancak şehrimizde onları Sultan Melik diyarında kucaklamak istiyoruz. Sultan Melik türbemizi ziyaretten sonra da buraya gelen misafirlerimizle Hanımlar Konağı'nda Kemahlı kadınların yerel ürünleriyle onların ağızlarını tatlandırıp daha sonra bin dokuz yüz küsürlü yıllarda yapılan istasyonumuzu, tarihi istasyonumuzu ziyaret edip sonra Gülabey Camimizde buluşturup Gülabey Hamamımızı gezdirip ve Tugayat'ın kümbetinden sonra da doğal kale olması hasebiyle Asurlardan, Urartulardan, Hititlerden, Selçuklardan, Osmanlılardan günümüze kadar gelmiş olan Kemah kalemizle onları şöyle o kadim tarihle birlikte kalemizin yamaçlarında, kalemizin göbeğinde onları şöyle bir tarihi derinliğe doğru götürmek isteriz. Elbette kalemizde Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde var olan, yazılı olan Bey Camii'nin ortaya çıkartılması, yine Saray Hamamı'nın ortaya çıkartılmasını yerinde izlettirip ve Tanasur Deresi'ne inilen birçok efsaneye konu başlığı olan delhizlerden, kalemizden Tanasur Deresi'ne, kanyonuna inip O güzelim manzarayı, yeşilin her türlü tonunun bulunduğu ve doğa harikası, Rabbimin şırıl şırıl akıttığı sularla, kuşların cıvıl cıvıl sesleriyle bir akşam çayı, bir ikindi çayıyla birlikte tekrar Hanımlar Konağı'nda onları dinlenmeye alıp ilçemiz Kemah'la gelen misafirlerimizi buluşturmayı düşünüyoruz. Tabii ki bu arada tarihi evlerimiz, tarihi mekanlarımız, doğal güzelliklerimiz, bunun yanı sıra yerel ürünlerimiz, tulum peynirimiz, cevimiz, dutumuz, tuzumuz ve yine bunlarla balımız, gelen misafirlerimizi de tatlandırıp ilçemizde rahat bir seyahat yaptıktan sonra da tekrar geldikleri illere, ilçelere, hatta ülkelere gönderip oralarda da her birinin Kemahlı bir turizm elçisi olması yönünde de çaba ve gayret sarf etmek istiyoruz. Doğayla tarihi güzelliklerin buluştuğu Sancak Şehri Kemah'a sizleri bekliyoruz.